Merhaba arkadaşlar. KPSS Ortaöğretim puanımla bir yere yerleşebilir miyim yönünde birçok soru geliyor arkadaşlarımızdan. Videonun yorumlar kısmında birçok soru var. Ben de böyle bir video yapmak istedim. Buna cevap vermek için. Arkadaşlar mesela <clears throat> ben bir iki soru seçtim. Bunlardan genellikle sorulan bunları cevaplamaya çalışacağım. İşte ortaöğretim KPSS puanım 65 ve nerelere başvuru yapacağımı, nasıl yapacağımı bilmiyorum. Yardımcı olur musunuz? Bu puanla bir yere atanabilir miyim demiş bir arkadaşımız. İşte diğer bir arkadaşımız merhabalar, kolay gelsin. Ortaöğretim KPSS'ye girdim. Puanım 64 virgüllerde aldım. Bir yere yerleşebilir miyim? Bu puanla ya da memur olunabilir mi diye söylemiş arkadaşlar, sormuşlar. Arkadaşlar işte bugün itibariyle ÖSYM birkaç gün önce ortaöğretimle katılan adayların sınav sonuçlarına göre branş bazında sıralamalarını açıkladı. Bu çok önemli bir veri. Yani branş bazında sıralama çok önemli bir veri. Her adayın ÖSYM sitesine girip branşında kaçıncı sırada olduğuna bakması gerekmektedir arkadaşlar. İşte bunun da ben linkini videonun açıklamalar kısmında bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Alınan puanlarla bir yere atanıp atanılamayacağını branş bazında sıralama puanlarına ve branşınıza kadro açılıp açılmamasına bağlıdır arkadaşlar. Bir alanda branşınızda birinci veya ikinci olabilirsiniz ama 2021 veya 2022 yılında hiç kadro açılmaması halinde bir yere atanamayabilirsiniz. Bu nedenle branşınız için kadro açılması çok önemlidir. İşte 2021 şartı arayan kadrolar var arkadaşlar. Diğer taraftan branşında hiç kadro açılmasa dahi 2021 herhangi bir ortaöğretim programından mezun olmak şartı arayan kadrolar ilan edilmektedir. Eğer tüm lise mezunları arasındaki sıralamanız iyi ise, örneğin 98 ise bu şartı arayan kadroları tercih ederek şansınızı deneyebilirsiniz. Ağustos 2020'de yapılan ÖSYM'nin merkezi yerleştirmesinde 2001 şartı arayan 2021 şartı arayan kadro sayısı sadece 25 idi. Yani 2021 türü şart arayan kadro sayısı fazla yayınlanmamaktadır.
Ağustos 2020 Merkezi KPSS yerleştirmesinde oluşan puanları da arkadaşlar videonun açıklamalar kısmında bıraktım linkini. Oradan bakabilirsiniz. Kamu kurumları 2021 yılında hangi kadrolara, hangi branş mezunlarına atanacağını açıklıyor mu diye bir soru daha var arkadaşlar. Kamu kurumlarının atama yaparken herhangi bir planlaması bulunmamaktadır. Bugüne kadarki en planlı uygulama ÖSYM tarafından yürütülen merkezi yerleştirmelerdir. Yılda iki defa yapılan bu yerleştirmelerde ise çok az kadro ve pozisyon yer almaktadır. Önemli olan İşkur'un yayınladığı işçi alım kadroları ile kurumsal düzeyde yayımlanan memur ve sözleşmeli personel alımlarıdır arkadaşlar. Bu alımları da kanalımı takip ederek zaman zaman öğrenebilirsiniz. Sınav puanları arkadaşlar 2 yıl geçerli. Acele etmenize gerek yok. 2020 KPSS puanları 2 yıl geçerlidir arkadaşlar. Adayların acele etmemesi gerekmektedir. Tüm adaylar hem 2021 hem de 2022'de ilana çıkacak kadrolardan şartlarını taşıdıklarına başvurması mümkün bulunmaktadır. İlan kaçırmamak için arkadaşlar kanalımı yine takip edersiniz düzenli olarak. Zaman zaman ben bu ilanları paylaşacağım. Bulabilirsiniz kanalımda. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.